Hadi oğlum hazır versene.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber abimle beraber P U B G Mobile oynayacağız arkadaşlar. Bu videoya en az e, yüz abone olmanızı istiyorum ve beş yüz beğen istiyorum. Evet, bunları istiyorum arkadaşlar ve bir zahmet e, siz istiyorsanız zil tuşuna da basmayı unutmayın. Abi ne yapıyorsun?
İyiyim.
Evet arkadaşlar, abim kız, ben erkeğim. Abim ee, şey olaylardan önce erkekti ama nasıl kız oldu ben de onu bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar keskin nişancı no, moto oynayacağız arkadaşlar. Burada sadece sniper, A W P gibi şeyler buluyorsunuz arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Ee, buna ulaşabilirsiniz. Ve arkadaşlar abimin ismiyle benimkinin ismini görüyorsunuz. Ee, burada yazıyor arkadaşlar. Hemen şuralarda. Ee, şey arkadaşlar, P U B G Mobile'in de linkini, oyunun linkini de aşağı bırakacağım arkadaşlar. Siz zahmet etmeyin. Şimdi arkadaşlar e, başlıyoruz. Bir dakika, görevlerimde bir şey gelmiş. Aga başlayalım mı artık?
Tamam abi. Hazır verin.
Tamam, ben hazır ol dedim. Evet arkadaşlar, şu anda başlıyoruz.
Tamam başlıyorum.
Kameramı kapatacağım. Başladığımızda oyna. Çünkü çok alan kaplıyor diye ben yine de kapatıyorum arkadaşlar kameramı. Hem zaten bir tuşa basınca da kapanıyor kameram benim. Ben öylesine küçük bir ekstra kamera ekledim. Ee, arkadaşlar şu anda başlıyoruz. Kaç dakika sürecek onu bile bilmiyorum. Uzun da sürebilir. Oo. Tövbe tövbe arkadaşlar. Sizin yanınızda küfür etmek istemiyorum. Ama iki dakika kırk beş saniye. Oğlum çok uzun süre bu. Abim salak salak hareketler yapmaya başladı şu anda. Bir öpücük gönderiyor, bir bay bay. Bir öpücük, bir bay bay. Bir öpücük, bir bay bay. Aferin. Alkışlıyorum. Alkışlıyorum. Alkışlıyoruz abime. Hadi hadi siz de alkışlayın. Oh, abimi alkışlayın. Evet, fenomen. Fenomen. Kendisi fenomendir. Çok fenomen ya, bakın el sallıyor. El, bay bay.
Alkışlayın. Alkış. Alkışları bekliyoruz. Beğenileri, aboneleri, zil, zil tuşlarına basmayı da bekliyoruz arkadaşlar. Aboneleri boks torbası gibi vuruyoruz. Yine dediğim gibi tak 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 tak. Hemen vuruyoruz arkadaşlar. Ve beğene de tak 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 diye vuruyoruz arkadaşlar. Zil tuşuna, zil tuşuna istediğiniz gibi basabilirsiniz. Yani o fark etmiyor benim için. İstediğiniz gibi basabilirsiniz. İsterseniz basmayın, isterseniz basın. Ben ona oraya karışmıyorum arkadaşlar. Ayda. Aga biz ne kadar zamana gireceğiz?
Abi iki dakika kırk beş saniye.
Ee, arkadaşlar azıcık bekleyeceğiz ya. Of! Bu arada arkadaşlar bizim isimlerimiz şurada yazıyor. Şuralarda. Abimin ismi de yazıyor ve benim ismim de yazıyor. Benim ismim ve abimin ismini de yazarak arkadaşlar ee, beraber oynayabiliriz. Böyle bir şey gerçekleştiriyoruz. Ee, konuşamazsanız arkadaşlar, mikrofonunuz yoksa arkadaşlar, o zaman ee, şey bir şey yapamıyoruz. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Biz şeyden anlıyoruz. Konuşmadan da anlayabiliyoruz arkadaşlar. Değil mi Efe?
Aynen.
Evet arkadaşlar, biz siz konuşmasanız da anlayabiliyoruz. Şu isimleri iki tanesini veya bir tanesini yazarak biz de beraber oynayabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda saat akşam. Arkadaşlar üç gün sonra da ağır silahları çekeceğim. Böyle bir şey yapacağım.
Oğlum saat e, şu anda on iki mi?
Saat yirmi iki yirmi dokuz.
Yok. Aynen.
Saat.
Aynen. On buçuk tam.
Bak bak. Şşş. Arkadaşlar bunun yorumunu bekliyorum. yirmi iki otuz. Saat şu anda kaç? Yorumları bekliyorum. Evet, çok saçma sapan bir yorum olsa da yine de bir yorumu bekliyoruz değil mi?
Evet.
Evet. Efendim. Oha aga üç dakika oldu.
Bak evet dedim.
Aferin.
Aynen abi. Beş dakika.
Aga üç dakika oldu. Alkışlayın alkışlayın. üç dakika olmayı başardık. üç dakika, üç dakika, üç dakika, üç dakika.
Allah ne oldu lan?
Aga başka bir şey mi girsek lan?
Abi.
Başka bir şeye mi girsek aga?
Oğlum açılana kadar şey mi ağladı ya? Bu neymiş böyle?
Neye gireceğiz aga?
Abi keskin güçlendi dedim.
Arkadaşlar dört dakika oldu hala giremedik.
Ben tek
Oğlum video bitecek. Başka bir şeye girelim.
adam beş saat değil. Tamam abi.
Baş başka bir şey seçecek ha. Arkadaşlar maça başın başlayınca e, kameramı kapatacağım biliyorum.
Tamam abi. Arenayı seçiyorsun.
Bir tuşa basınca zaten kapanıyor. Siz merak etmeyin. Aa, hazır olayım. Evet arkadaşlar şu anda ne oynuyoruz? Şey oynuyoruz. Ondan sonra aga başka bir şey e, Avengers oynayalım. Tamam mı?
Tamam. Ama büyük ihtimalle video süresi yetmeyecek.
Evet, yetmeyebilir, öyle bir şeyimiz de var arkadaşlar bizim.
Onu başka videoya sığdırırız. Onu başka videoya sığdırabiliriz.
Evet. Zaten arkadaşlar e, ben bunu yapamazsam, bu videoyu çekemezsem zaten size de yayınlamış olmam. Onu da söylemiş olayım. Çekersem de yayınlarım yani. Arkadaşlar bu arada e, kasam şey sekiz x olmasına rağmen yavaş çalışıyor, anlamıyorum. Bu arada GameLoop'tan indirebilirsiniz. Google'a GameLoop e, yazdığınızda GameLoop'tan P U B G Mobile indirebilirsiniz. Bütün mobil uygulamaları indirebiliyorsunuz. Böyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi kameramı kapatıyorum. E, inventory'e döndüğümüzde yine kameramı açarım. Siz merak etmeyin. Şimdi maça başlıyoruz arkadaşlar. Aga neredesin? Sen başladın mı? Gittin mi sen? Aga.
Hı hı.
Sen gittin mi? Arkadaşlar Scarlet yanmış.
Evet evet.
Biz aa, Kar doksan sekiz alalım biz sniple. Snip demeyelim de. Kayıyoruz. Aga! Yanında A W P'li var. Gördüm. Arkadaşlar yanında gördüyseniz A W P'li gördüm. Dur bir dakika, ben onu öldürebilirim yani yandan. Ana. Gel abicim gel. Hop. Hop. Arkadaşlar. Adam bizi vurdu, biz vuramadık. Allah Allah. Nereye geldi lan o? Şurada bir yerdeydi o en son. Of. Ya. O ne ya? Aa.
Oğlum nereye gidiyorsunuz ya? Burada üç kişiyle tek çalışıyoruz. Aşko alın intikam.
Alırız abi, sıkıntı yok.
Evet.
Aman.
Ah be.
F bire basınca arkadaşlar bana şey gözüküyor. Neyse ama ben F biri kapatıyorum. Şu anda.